Elit. Şimdi.
Efendim Elit?
Tamer, rahatsız ettim ama çok acil bir durum var.
Ne gibi?
Yapmamız gereken ödemelerle ilgili bir aksaklık var. Senin hemen imzana ihtiyacımız var. Bunu nasıl atladık hiç bilmiyorum. İnan önemli olmasa rahatsız etmezdim.
Ben atlamışımdır. Çok konsantre değilim bu aralar işe. Ee, çok acil mi?
Bayağı acil. Ya bir an önce gidip halletsen çok iyi olur.
Ee, ben iyiyim. İşlerini hallet sen. Gerçekten iyiyim ben.
Ee, tamam peki Elit. Ben şimdi gelir hallederim.
Tamamdır.
Emin misin?
Hı, merak etme. Hem eve de yürürüm. İyi gelir biraz. Hadi görüşürüz.
Hadi Peri, geleceksin. Uzatma. Sen de biliyorsun. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim Peri. Belki ömrün boyunca aldığın en güzel haber olacak ama telefonda söyleyemem. Anneniz sizde de cevapsız sorular bıraktı değil mi? Ve sizin bulmacalarınız yoktu.
<clears throat>
Hoş geldin. Bu saate kadar gelmeyince ben umudumu kesmeye başlamıştım.
Seansa girdim.
Öyle mi? E ne güzel. Keşke ben de senin kadar güçlü olabilsem.
Yalnız benim çok vaktim yok. Bir an önce konuya girersek. Yani bu yana yakıla beni aradığın, vereceğin müjde neymiş bir duymak isterim.
Yani evet ben heyecandan dayanamayıp seni aradım ama bir şeyler hissettim. Seninle ilgili.
Sen beni aslında gerçek olmayan beyninde kurduğun şeyler için mi aradın gerçekten?
Bak ben senin tarafından nasıl göründüğünü biliyorum ama öyle bir şey değil. Yani ben öyle boş boş kehanetler uyduran biri değilim. Ne bileyim yani doğuştan gelen bir özellik değil bu. Kendi içsel yolculuğuma çıktıktan sonra kazandığım bir meleke diyelim. Ve evet senin hayatınla ilgili bir şeyler hissediyorum. Çünkü biz biriz. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Ve bu sabah uyandığımda seninle ilgili çok önemli bir...
Kusura bakma ama aslında ben senin söylediğin şeylerle gerçekten ilgilenmiyorum. Yani bu modern zaman felsefeleri, bu spiritüel şeyler benden çok uzak.
Benlik de değil ve öyle bir şeyden bahsetmiyorum zaten. Belki manevi bir terbiye diyebiliriz buna.
Bak tamam, ben açık konuşayım en iyisi. İlk başta benimle ilgili söylediğin şeyler evet iyi geldi bana. Kabul ediyorum. Yaptığın bir iki tespit evet ilgimi çekti. Ama bu kadar.
Bugün iyi bir şey olacak. Çok iyi bir şey.
Neymiş ya? Ha? Ne haber vereceksin bana? Ha? Söyle o zaman, ne bu gizemli haller?
Ayrı yolların kesiştiği yerdeyiz ve herkes birbirine doğru ilerliyor. Çok ama çok yakında hayatınla ilgili önemli bir haber alacaksın. Hayatına biri girerken biri de çıkacak. Sanki yer değiştirecekler. O gelen belki kaybettiğin çocuğun olabilir ama giden kim bilmiyorum.
Eğer böyle bir şey olursa bana da haber verir misin?
Ne diyorsun sen be? Ne yaptığının farkında mısın şu anda? Şu an benim duygularımla oynuyorsun.
İnan ki öyle bir niyetim yok. Ben gerçekten ne hissediyorsam onu söylüyorum.
Bana bunu niye yapıyorsun bilmiyorum. Ama yalan söylüyorsun.
Hayır söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Söylemiyorum. Göreceksin.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen ilk önce çocuğunu yeni kaybetmiş bir anneye saygılı olmayı öğren. Geçmişsin karşıma bir sürü saçma sapan şarlatanlıklar yapıyorsun. Bana bak. Sakın beni bir daha arama. Sakın bir daha karşıma çıkma. Duydun mu? Sakın.
Abi?
Elit. İpek Bülent'i arasın, sonra da çıkın.
Tamam.
Ha bu arada planımızda ufak bir değişiklik olacak.
Ne gibi?
Peri de orada olacak. İyice inanması için bu mucizeye tanıklık etmesi gerek.
Emin misin?
Evet eminim. İpek'e söyle, Bülent'i ona göre yönlendirsin.
Tamam. Başlıyoruz.